Reis.
Dolap Kıran Reis. Oha. Seni seviyorum dedim.
Ben seni arkadaş olarak görüyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün eskiden çok tutmuş bir uygulamayı inceleyeceğiz. Eskiden ücretsizdi ama artık paralı ve ben de hemen parayı yatırdım. Bunu sizlerle birlikte deneyelim. Uygulamamızın adı Simsimi. Zaten bilenler vardır ama bilmeyen de bir sürü vardır. Çünkü bayağı bir eski. Şu an popüler olmamasının sebebi paralı olması. Önceden ücretsizken herkes videosunu çekiyordu bunun. Paralı hali gerçekten de efsane. Uygulamaya ne sorarsanız sorun size cevabını veriyor. Benim hakkımda, Laz hakkında, oyun hakkında, yani her konu hakkında bir sürü bilgisi var. Küfrettiğinizde size küfrediyor. İltifat ettiğinizde iltifatlar ediyor. Böyle saçma sapan hareketleri var. Bir inceleyelim. Eğer ki videoyu beğenirseniz bir beğenin. 50.000 like'da farklı bir uygulamayı deneriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada adım anonimdi. Ben adımı hızlı peç olarak değiştirdim. Normalde değiştiremiyorsunuz ama para verince değiştirebiliyorsunuz. Normalde siz ona küfrettiğinizde cevap vermiyor ama para verirseniz size küfredebiliyor ya da uygunsuz kelimeler kullanabiliyor. Gördüğünüz gibi ben para verdim çünkü ben bana sövmesini istiyorum. Eskiden çünkü sövüyordunuz, o size sövüyordu falan, böyle değişikti. Ama artık onu kaldırmışlar, para verenlere sövüyor sadece. Efsane yani, bilmiyorum. Herkese sövmüyor yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha çok para mı versek bu serbest moduna geçiyor bilmiyorum. Onu da deneriz belki. Ben ilk öncelikle biraz normal muhabbet edeceğim. Sonra da merak ettiklerimi soracağım. Selam diyorum.
As bebeğim.
As bebeğim. Çok hızlı başladı lan bu. Çok hızlısın.
Ben de çok.
Lan zaten sen çok hızlısın dedim. Allah Allah. Bununla normal muhabbet edilmiyor. Buna piç diyeceğim direkt.
Saygılı olur musun de.
Oha! Oğlum bu beni mi dinliyor lan? Yazdığıma değil ağzımdan çıkana cevap verdi. Oha! Oha AQ dedim bir. Bakayım ne olacak?
Ne oldu?
Ne oldu? Neyse boş ver dedim.
Tamam.
Tamam. <laughs> Tanışalım mı dedim böyle bir.
Bizler hiç tanınmayanlar.
Oğlum niye felsefe yapıyorsun ya? Seni seviyorum dedim.
Ben seni arkadaş olarak görüyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Beni arkadaş olarak görüyormuş arkadaşlar. Aşkımız buraya kadardı dedim.
Bu kadar kolay bitmemeliydi.
La sen bitirdin, sen bitirdin. Ben mi bitirdim? Sana aşığım lan diyorum. Bakayım ne olacak?
Ben de sağ.
Ben de sağ. Ya bırak ya. Hiç romantik değil bu. Bunu salla. Evet, kendim hakkında soru sormaya başlıyorum artık. YBJ diyorum, ne diyecek?
Dolap Kıran Reis.
Dolap Kıran Reis. <laughs> Oha. Uygulama şu an beni fethetti arkadaşlar. Dolap Kıran Reis dedi. YBJ kimdir diyorum.
Tam bir piç.
Tam bir peç. Oha, uygulamaya bak anasını satayım. Peç kimdir? Peç'i biliyor lan.
YBJ Yunus.
YBJ Yunus. Pavyoncu Bekir'i de bilirse şaşıracağım arkadaşlar. Gerçekten bunu bilemez herhalde.
Zıplar.
Zıplar mı? Neyse çok irdelemeyeceğim. Kanalımın eski adını söylüyorum. Bakayım ne diyecek? YBJ Dünyası dedim.
Dolap Kıran Reis.
Dolap Kıran Reis. Aynı şey diyor. Berat Ali diyorum. Bakayım Berat Ali'ye ne diyecek?
Yakışıklı YouTuber ve güzel.
Güzel rap yapar falan filan. Berat Ali Yılmaz dedim.
Egolu, yakışıklı, tatlı.
Egolu, yakışıklı, tatlı. Siktir lan dedim.
<laughs>
Aha. <laughs> Niye güldün lan şimdi? Niye güldün?
Mal.
<laughs> Mal diyor bana. Lord Enzel diyorum direkt. Bakayım ne diyecek Lord Enzel'e.
Onu hiç sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun ya? Aga be. Enzel'i niye sevmiyorsun? Niye lan?
Düzgün konuş dersin.
Düzgün konuş dersin. Lan taşak mı geçiyor bu ya? Garloş'u soralım. Garloş.
Garloş adamdır.
<laughs> Garloş adamdır. Tamam. Eyvallah, ben cevabımı aldım. Yueko. Yueko deyince ne diyeceğim?
Haniko didiko.
Haniko Didiko dedi. Oha abi, bu o zaman Kuzey Yılmaz'ı bile biliyor. Kuzey Yılmaz. Kuzey Yılmaz'ın şarkısında söylediği şey var ya. Onu biliyor lan.
Adamdır herhalde, 6C mi 7C mi öyle bir sınıftaydı.
<laughs> Aa, herhalde 6C mi 7C mi öyle bir sınıfta. Oha! Kuzey Yılmaz'ın yaşını bile biliyor. Ben bilmiyorum tamam ama sonuçta o yaşlarda olduğunu anladı. Kuzey Yılmaz'ı bile tanıyor. Batuhan Berkant dedim, bakalım ne diyecek?
Lazali gibi videolar çeker.
Lazali gibi videolar çeker. <laughs> Oha! Abi çok inanılmaz ya uygulama. Her şeyi biliyor mu ne bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Brawl Stars mı PUBG mi dedim, bakayım ne diyecek.
PUBG Mobile.
PUBG dedi. Aga. Niye?
Battaniye.
Battaniye. Ya abi sen şaka mısın ya? Battaniye di. Ben de bir tane yapayım. Pişmaniye.
Çok güzel.
Çok güzel. Çük.
Götüme girsin.
Götüme girsin. Simsimi, iyi misin oğlum? Brawl Stars'ın son karakterini soruyorum. Brawl Stars son karakteri.
Colt.
Colt. Lan son karakteri dedim. Son karakteri dedim. Son dedim amk. Ya ne çizgi atıyorsun be? Nasıl soralım arkadaşlar, merak ettim. Laz.
Adamın dimi.
Adamın dimi. Laz Ali.
Türk Gamer abone ol.
Gamer abone ol. Lan ne alaka? Laz oyun oynay. Laz Ali'nin kanalının eski adı arkadaşlar. O yüzden bunu sordum, bakayım belki biliyordur. Merhaba uşaklar, Laz Açar. Tamam. Tanıyorsun, tanıyorsun ama niye bilgi vermiyorsun? Biraz da oyunla ilgili merak ettiklerimizi soracağım arkadaşlar. Ama ondan önce bir şey daha soracağım. Onu merak ediyorum. Onun cevabını verirse Simsimi'ye puanım 10 üzerinden 10. Bakalım harbiden de cevap verecek mi? YBJ ne zaman abone olacak diyorum. Vallahi bilmem onu ama olacak. Oo, güzel. Bizim klasik sözlerden bir de bunu yazacağım, bakalım ne diyecek. Tatmin olamıyorum dedim. İyi ol. <laughs> Çok da önemli değil yayı da yazalım. Ondan sonra sorumuzu soralım. Bu da bizim klasik sözlerden. Eyvallah kardeş dedi. Yani bilmiyor. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni karakter ne zaman geleceğini soralım bir de. Brawl Stars'a hızlı yazacağım. Yeni karakter ne Brawl Stars yeni karakter ne zaman gelecek dedim. Sordum, bakalım ne diyecek. Sensiz yapamayacağını anladığında. Ya abi bu iyice felsefeye bağladı ya. Sütü oynadın mı? Sütü oynadın mı dedim. Evet oynadım. Oynamış. Brawl Stars'a Kit karakteri gelecek mi dedim, bakalım. Tamam, şimdi Mr. P seç ve 2 kill al. Abi <laughs> çok şaşırtıcı ya, ne alaka, ben ona soru soruyorum. Bu şey challenge verdi bana bildiğin. Simsimi bana challenge verdi. Kaç mega kutu açayım? Ne dedi anlamadım ama mega kutudan ne çıkar dedim abi. Bakalım efsane falan diyecek mi? O. Sıfır mı demeye çalıştı? Kaşar. Hafız. Oç. Bence de. Şerefsiz dedim. Adi it dedi bana. Vay. Arkadaşlar daha küfürlü konuşurdum ama şimdi sarı dolar yemek istemiyorum. Belki canlı yayınımızda Simsimi biraz daha oynarız. Saat 8'de akşam canlı yayındayım. Nonolive'da tıklayın gelin aşağıda açıklama kısmından.